Yakala oğlum yakala, geliyor işte, yakala topu yakala, yakala oğlum yakala, hadi atıyorum, yakalasana kanka. Futbolu benden daha iyi kimse oynayamaz, anladınız mı?
Hadi lan oradan, ben senden 1000 kat daha iyi futbol oynuyorum. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun oğlum? <laughs> Al bakalım, yakala hadi.
Kanka sen benden iyi futbol oynadığını düşünüyorsan yanılıyorsun yani, ben sana baştan söyleyeyim.
Oğlum birazdan ders başlayacak, gitmemiz lazım. Sen yine boş yapmaya başladın.
Oğlum dersi boş ver ya, futboldan daha mı önemli sanki? Yakala bak, geliyor şimdi, hoppa. <laughs> Gördün mü oğlum, gördün mü? Böyle futbol oynayabilen var mı?
Vallahi kanka çok boş yapıyorsun ya. Senden daha iyi oynayan 1000 kişi vardır.
Benden daha iyi kimse yok.
Ulan ergeleler, siz orada ne yapıyorsunuz? Yürüyün bakalım içeri, yürüyün.
Geliyoruz öğretmenim ya, geliyoruz, bir dakika futbol oynuyoruz, görmüyor musunuz ya, görmüyor musunuz? 5 dakika daha oynayalım.
Ulan ergeleler, yürüyün diyorum size, yürüyün.
Of ya, geldik yine sınıfa, ne güzel futbol oynuyorduk işte ya.
Ula oğlum ne futbol oğlum, Baldi bugün işimizi bitirecek.
Evet ya, Baldi bugün harbiden de işimizi bitirecek yani.
Oturun yerinize sersemler. Bugün çok önemli, çok kritik bir soru soracağım size. Bugün sınav günü. Bugünkü sınavı geçemeyenler sınıfta kalacaklar. Sınıfı geçenlerse sorulara doğru cevap vermek zorunda.
Peki öğretmenim, sorun ama bir sorunumuz var.
Neymiş o sorun, söyle bakayım.
Öğretmenim ben sınava hiç çalışmadım. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Ulan ergele, çalışsaydın sen de tembel teneke. Ben sana çalışma mı dedim?
Öğretmenim ya, valla ben de çalışmadım ya.
Vallahi ben çok çalıştım. Sınavı geçeceğim, görürsünüz.
Ay ben de çok çalıştım, göreceksiniz, geçeceğim.
Ulan ergeleler, boş yapmayı bırakın, sınav başlıyor.
Of öğretmenim ya, benden başlamasın lütfen. Ya öğretmenim hep ilk soruları bana soruyorsunuz.
Evet evladım, söyle bakalım, basit soruyorum, 5 kere 5.
Öğretmenim ben 5 kere bir şey bilmiyorum, başka soru sorsanız.
Evladım en basit soru 5 kere 5'tir. Bunu bile bilmiyor musun sen hergele?
O zaman be.
Bekle bakalım evladım, sana daha kolay bir soru soracağım.
Tamam öğretmenim, daha kolay sorun ya, ben zor soruları bilemiyorum.
Evet evladım, söyle bakalım, hayat bilgisinden soralım. Zürafaların kaç tane bacağı vardır?
Öğretmenim bunu bile bilemez bu ya. Siz buna ne soruyorsunuz ya?
Ya bilirim oğlum, sana ne oluyor Allah Allah ya, sana mı soracak?
Evet söyle evladım, zürafaların kaç tane bacağı vardır? Söyle, bunu da bilemezsen.
Öğretmenim tabii ki de 7 tane bacağı vardır, ben nereden bileyim?
Evladım 7 tane bacak mı olurmuş zürafalarda hiç?
Ya öğretmenim ben ne bileyim, ben hiç belgesel izlemedim ki.
Evladım çok basit, cevap 4 olacaktı. Sen çok tembel bir çocuksun. Seni kovacağım.
Lütfen öğretmenim bir şans daha verin bana, lütfen sınıftan kovmayın beni. Ay evet öğretmenim ya, bir şans daha verin, belki başka yönlerde daha iyi bir çocuktur.
Ula oğlum bu çocuk tam bir tembel ya. Bence bu çocuğu atsınlar.
Ya siz bir karışmayın arkadaşlar ya, siz bir durun.
Madem öyle o zaman daha iyi bir yönünü söyle bakalım bize evladım.
Öğretmenim ben futbolda çok iyiyim, futbolda çok iyiyim gerçekten, derslerim kötü.
Vay, demek futbolda iyisin öyle mi?
Evet öğretmenim futbolda çok iyiyim, sizden bile daha iyiyim yani, öyle söyleyeyim ben size. <laughs>
Ya yürü git oğlum, futbolda iyiymiş. Ben bile senden daha iyiyim.
Oğlum ben eski kalecilerdenim. Bana gol atarsan sınıfı geçmene izin verebilirim. Anlaşıldı mı?
Evet öğretmenim anlaşıldı, size bir gol atarsam sınıfı geçmeme izin vereceksiniz.
Evet evladım, bana bir gol atarsan sınıfı geçersin.
Tamam öğretmenim, kabul ediyorum, kabul ediyorum.
Tamam o zaman gel bakalım. Bana bir gol atarsan sınıfı geçersin. Ama atamazsan sınıfta kalırsın Efekancığım.
İşte başlıyorum öğretmenim, size sadece bir tane gol atmam yeterli.
Evet evladım, ben eski kalecilerdenim. Bir gol atsan yeter. Ama atamazsan çok kötü olur.
Merak etmeyin öğretmenim, atacağım.
Hadi bakalım, bekliyoruz evladım. Bir gol atman yeterli.
Evet öğretmenim, hazır mısınız? Şutumu çekeceğim birazdan ama çok sert vururum, ona göre dikkat edin.
Bekliyoruz evladım. Bana kimse gol atamadı bugüne kadar.
O kişi ben olacağım öğretmenim, size golü ben atacağım, görürsünüz.
Hadi bakalım şutunu çek bakalım evladım.
Oğlum sen bizim Baldi'ye gol atamazsın. Sen tam bir kazmasın.
Göreceksiniz oğlum nasıl da yeneceğim ama Baldi'yi, göreceksiniz.
Evladım lak lak yapma. Ayakların çalışsın, hadi bakalım.
Öğretmenim yalnız sıkı tutunun, şutla sizi kaleye sokabilirim yani her an, dikkat edin.
Evet, şutu bekliyoruz. Bakalım gol atabilecek misin? Sadece bir gol atman yeterli. 3 tane şut hakkı veriyorum sana.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Geliyorum öğretmenim, geliyorum ve vurdum, hayır. Dağlara taşlara. Of ya, nasıl oraya attım ben, şut gücünü ayarlayamadım.
Ulan Ergele, nereye attın topu, çatıya attın Ergele. Hayvan herif.
Oha oğlum kazma lan bu. Topu çatıya attı. Manyak mıdır nedir?
Of ya, atamadım işte, ne yapayım, bir vurdum çatıya gitti ya.
Çüş artık evladım, dağlara taşlara attın topu. Sen nasıl bir hayvansın?
Of öğretmenim ya, of, neyse iki şansım daha var, bu sefer kesin gol atarım yani, önemli değil.
Hadi bakalım, bekliyoruz. 2 şansın daha kaldı.
Evet geliyorum geliyorum, vurdum ve hayır, nereye gitti top ya? Olamaz ya.
Ulan hayvan herif, bu sefer de dağlara taşlara attın. Sen nasıl bir kazmasın?
Öğretmenim ya ne yapayım, vurdum gidiyor.
Öğretmenim bu çocuk tam bir kazma ya. <laughs>
Of ya, bir vurdum diğer çatıya gitti. Ne yapacağım ben şimdi ya, son hakkım kaldı. Bu son hakkımda gol atmam lazım yoksa okuldan atılacağım.
Evet, bu golü de çeviremezsen sınıftan atıyorum seni evladım.
Merak etmeyin öğretmenim, bu sefer kesin atacağım, göreceksiniz kesin atacağım.
Ay hadi Efekan atarsın bu son gol. Hadi güveniyorum sana Efekancığım.
Merak etme canım, atacağım golü şimdi, atacağım, seyret şimdi seyret.
Bu son şutu da atamazsam işim bitecek.
Geleceğim ve atacağım. Bunu atmam lazım, atmam lazım, işte vurdum ve hayır, öğretmen nasıl tuttu Baldi? Hayır ya hayır, nasıl kurtardınız öğretmenim, çok sert vurdum.
Ulan Ergele, ben tabii ki de kurtarırım bu şutu. <laughs>
Vay canına, Baldi kurtardı, inanamıyorum.
Evet, eski kaleci olduğumu söylemiştim. Bana gol atmak imkansız.
Ama öğretmenim ya.
Evet evladım, böylelikle 3 şut 0 gol ve okuldan atıldın.
Ay inanmıyorum Efekan ya, çok üzüldüm. Gerçekten futbolda çok kötüsün.
Evet ya, futbolda çok kötü bu çocuk. Söylemiştim size zaten.
Ya göreceksiniz siz, göreceksiniz, bunun intikamını alacağım ya. Hayır ya.
Defol git, atıldın okuldan Hergele, defol hadi defol.
Of öğretmenim ya, lütfen ya lütfen. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi ya? Okuldan atıldım. <laughs> Kimsem kalmadı. Anneme babama ne diyeceğim ben?
Wow, bu çocuk neden ağlıyor? Hey ufaklık, sen neden ağlıyorsun? Söyle bakalım, benim adım Cristiano Ronaldo. Benim en iyi futbolcum.
Evet Ronaldo, vay be sen en iyi futbolcusun.
Evet, dünyanın en iyi futbolcusu benim. Söyle bakalım.
Ya Ronaldo, ben çok kötü olduğum için, çok kötü futbol oynadığım için atıldım.
Wow, demek okuldan atıldın öyle mi ufaklık?
Evet, çok kötü oynadığım için beni okuldan attılar.
Ben sana çok iyi bir futbolcu olmayı öğretebilirim ufaklık. İster misin bakalım?
Evet çok isterim, lütfen ben de senin gibi büyük bir futbolcu olacağım.
Benim gibi olmak için 40 fırın ekmek yemelisin ufaklık.
O zaman yerim ben de, lütfen beni çalıştır lütfen.
Madem sen çalışmak istiyorsun, o zaman sana futbolcu olmayı öğreteceğim.
Lütfen beni ailem evden kovdu lütfen.
Merak etme, ben seni evlat edinirim. Sen benim çocuğum ol.
Gerçekten mi? Beni evlat edinir misin Ronaldo? Vay be, inanamıyorum.
Evet, artık sen benim çocuğum oldun. Sana futbol oynamayı ben öğreteceğim, merak etme.
Tamam o zaman, tamam, lütfen öğretmene intikamımı alacağım.
Burası benim futbol saham, gördün mü?
Vay be, ne kadar büyük bir yermiş burası, inanamıyorum. Kocaman, resmen kocaman burası.
Evet, şimdi burada sana futbol oynamayı öğreteceğim. Tek yapman gereken Bismillah deyip topa vurmak olacak.
Vay be, gerçekten mi bu kadar basit miydi?
Evet, pis burunu dayayacaksın. Futbol böyle oynanır.
Vay be, lütfen bana göster lütfen.
Şimdi topu yere koyacaksın. İşte aynen böyle. Sonrasında ya Allah Bismillah diyeceksin ve...
Vay be, gerçekten mi? Nasıl yani?
Seyret ufaklık seyret. 90'a takacağım. Ya Allah! Pis burunu vuracaksın. İşte bu kadar basit.
İnanamıyorum, çok iyi bir goldü bu. Vay be vay be.
Evet, ben dünyanın en iyi futbolcusu Cristiano Ronaldo.
Gerçekten de öylesin, bravo.
Evet, sen de bu taktikle çok iyi olabilirsin ufaklık. Haydi şimdi okula git ve intikamını al.
Tamamdır, okula gideceğim ve Baldi'den intikamımı alacağım. Görecek o gününü. Baldi, senden son bir şans daha istiyorum. Lütfen intikamımı alacağım senden, göreceksin.
Ne? Ulan Ergele, sen bana gol atamazsın bir kere, tamam mı?
Atarım işte, atarım, göreceksin. Bu sefer golü atacağım.
Bekliyoruz, sana son bir şans daha veriyorum. Haydi bakalım evladım.
Oğlum sen yürek mi yedin? Baldi'ye gol atmak imkansız.
Göreceksiniz göreceksiniz, atacağım.
Söylediklerimi sakın unutma, tamam mı signore?
Tamamdır, geliyorum işte, geliyorum. Pis burun ya Allah bismillah. Atacağım işte. Hı, işte bu kadar basit.
Wow, top nasıl da girdi öyle, göremedim. Çok hızlıydı. Vay canına.
Demiştim size, demiştim gol atacağım demiştim.
Vay canına, işte tam olarak buydu. Bravo sana.
Oha, nasıl attı lan? Ronaldo değil mi lan o?
Oh my god, nasıl attın evladım, inanamıyorum. İnanamıyorum. Süper gol.
Evet, söylemiştim işte, söylemiştim. Ronaldo bana öğretti.
Evet çocuklar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Siz de benim gibi futbolcu olacaksınız.
Vay be, Ronaldo.
Evet, Ronaldo, Cristiano Ronaldo videoyu bitirdi.